Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son iki tane saka yavrusu getirmiştik. Bugün çoğaldılar, 4 oldular. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar bizim üretimhanenin önünde bir park var arkadaşlar. O parktaki ağaçtan düşen iki tane yavru vardı. Dün geldi zaten ikisi. Parkın görevlisi bir abimiz var. Hani kuşlarla uğraştığımızı bildiği için bize getirdi. Bugün tekrardan iki tane daha getirdi. Gene ağacın dibinde bulmuş yerde. Başlarında da kuş falan yokmuş. Hani kedi falan kapmasın diye de hemen alıp bir kutuya koymuş hayvanları. Gene bize getirdi. Bugün dünden beri yavruları zaten besliyoruz. YouTube'da birkaç video buldum. Mama tarifi olsun, nasıl besleneceğiyle alakalı videolar olsun. Besledik. Şu an birazcık yoruldular, hatta terlediler. Bir tanesi ağzını da açmış durumda. En son mamalarını şu an yedirdik. Sularını içirdik. Ve uyku pozisyonuna geldi. Bakın iki tanesi uyuyor. Biri uyandı şu an kuşların sesini duyduktan sonra. Gene acıkmışlar herhalde. Daha yeni besledik arkadaşlar. Bu kafeste kalmayacaklar çünkü gördüğünüz gibi kafesten hani başlarını falan çıkartıyorlar. Sıkışma ihtimalleri çok yüksek. Kafesten de belki kaçabilirler ama kaçacaklarını hiç sanmıyorum. Gene de her ihtimale karşı dediğim gibi ben bunları bu kafesten alacağım. Bir tane kutu ayarlayacağım bunlara ben. Bakın kafasını gördüğünüz gibi dışarı çıkartıyor bu şekilde. İşte onları kutuya koyacağız arkadaşlar. Yuvaya falan da koymak aklıma geldi ama kutunun tabanına biliyorsunuz dün videoda da göstermiştim, bir tane kutuları var bunların. Kutunun tabanına mısır granülünü döktüm. Tohumla besleniyorlarmış. Kanarya yemi de verebilirsiniz demişler. Kanarya yemi de yiyormuş arkadaşlar. Kanarya yemimiz şu an yok. Kanarya yemini birazdan almaya gideceğim ama tohumlarım var. Çeşitli çeşitli. Hem dallarım da var ekstra olarak. Dalları da açacağım. Onun yanında sağlık tohumlarım var biliyorsunuz. Muhabbet kuşlarını almış olduğum. Kutunun tabanına küçük saksı altlı tabağında koyacağız arkadaşlar. Yavrularımız oradan artık yerlerse yiyecekler. Daha yeni besledim dediğim gibi kursakları şu an gayet güzel duruyor. Acıktıkları zaman zaten bağırıyorlar, ötüyorlar. Şu anda uyuyorlardı. Ben balkona getirdim video çekeceğim diye. Kuşların sesini duyan uyandı. İkisi uyuyor, ikisi hareketli şu an. Yazan bayağı bir kişi var. Sahiplendirmiyorum arkadaşlar. Sahiplendirmeyi de düşünmüyorum. Hayvanlar kendilerine bakacak duruma geldikten sonra direkt buradan camdan dışarıya salacağız hayvanları. Burada zaten yaşayabiliyor bu hayvanlar. Bir daha kafese mahkum etmeye gerek yok. Hani bayağı bir yazan olmuş. İlginizden dolayı teşekkürler ama dediğim gibi kimseye vermeyi düşünmüyorum. Hani kendim sağdan soldan zaten bilen kişiler çok bizim burada. Sorduğum zaman da karşıma çıktı. Hem YouTube'dan da önceki videonun altında da bayağı destek çıkanlar olmuş. Dediğim gibi hepinize buradan çok teşekkür ederim yardım edenler adına. Mamalarını verdik. Mamayı gayet güzel şekilde yiyorlar. Suyu çok seviyorlar. Suyu gene de az veriyorum çünkü muhabbetlerde suyun fazlası yavrulara zarar veriyor arkadaşlar. İshal olmalarını falan sağlıyor. Bunlar da o mantıkta düşündüm. Suyu birazcık az verdim mamaya oranla. Hepsinin şu an karnı falan tok. Hani uyuyorlardı, bakın hareketlendiler hep.
Bakacağız ve salacağız yani. Bu kadar basit. Kafeslerde falan dediğim gibi bakmayı düşünmüyorum. Ağaçlarımız zaten hep bu hayvanlardan dolu arkadaşlar. Bu ağaçlarda bunlardan dolu var. Yuvasını aradım. Abimizin hani yavrularını bulduğu ağacın orada yuvasını aradım. Yuva falan gözükmüyor. İnternetten araştırdığım zaman da 14 günlükken aynı bu ayardayken yani bunlar 13-14 günlükler arkadaşlar. 14 günlükken anne artık yuvada istemiyormuş yavruları. Yuvadan zorla atıyorlarmış ama yere atmıyorlarmış. Hani dalda falan dururlarsa beslemeye devam ediyorlarmış ama yere düşen olursa da artık ona da yapacak bir şey yokmuş yani. İnternette öyle yazıyordu benim bulduğum makalede. Bunlar da büyük ihtimalle dala tutunamayıp yere düşen kuşlardandı. Öyle uçamıyorlar arkadaşlar, kısa mesafe. Hani oradan kalkıp en fazla şuradaki komodinin oraya kadar, yerden tabii ki bu. Hani benim boyum kadar, şu kafes kadar yükselmiyorlar arkadaşlar. Tabandan o kadar mesafe gidiyorlar. Bir hafta 10 güne kadar tahminen kendilerini kurtaracak duruma gelirler. Ondan sonra da artık beslenebileceklerine kanaat getirirsek de kuşlarımızı salabiliriz. Sakalarımızın durumu böyle arkadaşlar. Ondan sonra kendi kuşlarımıza geçelim. Evet, kuşlarımız gördüğünüz gibi bayağı bir kur yapıyorlar. Çok kızgınlaştılar ama önümüzde çok büyük sıcaklar var. Öyle böyle sıcak yok arkadaşlar, bakın. Bugün dışarı 34 derece, İçerimiz 28 derece arkadaşlar. Çarşamba günü asıl bizi bitirecek olan derece çarşamba günü 40 derece. Burada tahminen kaç olur? 34 falan olur yani. 6 derece falan fark var şu an dışarıyla. Burası da 34 derece falan olur arkadaşlar çarşamba günü. O gün bu camın arkası tarafında şey var. Klimamız var. O camı açıp belirli saatlerde hani buranın ısısını 23'e 24'e sabitleyecek şekilde klimayı açıp burayı serinletmeyi düşünüyorum. Kuşlara vurma ihtimali yok çünkü bu kafesin önüne şu camdan itibaren şöyle bir karton koyacağım. Gelen hava bu camdan böyle gelecek arkadaşlar. Dolanıp tekrar odaya yayılacak yani. Umarım anlatabilmişimdir. Hani kuşlara vurmayacak. Bu camlara vurarak en sonunda bu tüle vuracak. Ondan sonra kuşlara gelirse gelir ama o da o kadar kuvvetini zaten kaybeder. Hızlı hızlı gelemez. Şu papağanın göğsünde bir yaşlık var. İnşallah yumurtasını kırmamıştır. Şimdi gözüme o çarptı. Bir yuvaya bakmak istiyorum. 3 yumurtamız vardı biliyorsunuz. Vallahi kameradan da bir şey göremiyorum ama sanki bir şey vardı orada. Umarım yoktur. Videodan sonra bakarım ama yani göğsündeki o leke büyük ihtimalle yumurtanın çatlak olduğunu gösteriyor. Kameradan göremedim şu an hani yuvanın içini ama siz görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Oraya boyum yetmiyor. Bir taburemiz var. Tabureyi aldığım zaman bakarım oraya. Şöyle yumurtlayan takımlarımıza bakalım. Bu inşallah şimdi kalkar da bakarız ikinci yumurtlamış mı? Kızım.
Evet, ikinciyi yapmış. Güzel. Bir pisliğini falan da yap bakayım bari, o kadar çıktın dışarıya. Bayağıdır yatıyorsun yuvada. Evet, ikinciyi de yapmışlar arkadaşlar. Maşallah diyelim, Allah isteyen herkese nasip eder. Gerçekten güzel bir duygu çünkü aylardır bekletiyoruz. Neredeyse yani bir yaşına geldiler. 11 aylık falanlar. 11 aylık bakımın ardından eşe attık ve bize hiç hani bekletmeden direkt yumurta verdi hayvanlar. Cidden çok güzel bir duygu. Hani emeklerinin karşılığını almak. Dediğim gibi umarım sizler de yumurta sahibi olabilirsiniz kuşlarınızdan. Bayağı bir mesaj geliyor hani yavru alamıyorum diye ama birazcık da sabır işi. Evet, şu an arkadaşlar 3 yumurtanın, bakın 1, 2, 3 yumurtanın dolu olduğunu görüyorum. 1, 2, 2 yumurtanın da şu an boş olduğunu görüyorum. Yarın büyük ihtimalle şu bizden tarafı olan yumurta dolacak. Yani şu. Onun rengi birazcık daha dönük diğerine göre. İnşallah cıvımaz dediğim gibi, çünkü ciddi bir sıcaklık geliyor. Ondan sonra umarım tekrardan havalar serinlemeye başlar. Bunlar taban ızgarasını düşürmüşler. Bunların taban ızgarasını düzeltelim. Sularını falan yeniledim. Yemlerini yeniledik arkadaşlar. Şu an yem su verilecek bir şey yok. Bir 4-5 gün sonra kafes temizliğimiz var. Ama kafes temizliğine kadar şu tabanda yumurtası olan kuşlarımız var. Onları temizlemem lazım. Yoksa burası berbat bir şekilde kokmaya başlayacak. O yumurta çürüyecek çünkü küflenmeye başlayacak. Şu sultanlarımızın yuvasına bakalım. Onlar yapmış bir şeyler. Hani şüphelendiğim yuvalara bakacağım ama şu an dişi de yuvada yatıyor. Neyse bakalım ya. Yani hiç, hiç hareket ettirmiyor bunlar da beni. Kızım yaptın mı bir şeyler? Yok. Hiçbir şey yapmamışsın. Olsun, yuvada yatıyor. Güzel. Dediğim gibi bunları bir hafta 10 gün bekleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra dişisini değiştireceğim. Ve bu arada iki tane sultan yavrumuz vardı. Onları büyük ihtimalle %80 sahiplendireceğiz. Zaten gri %100 de. Sarıyı belki kendim ayırırım diyordum. Onu ayırmak yerine şey de yapabiliriz. Hani satıp aldığımız parayla tekrardan bir erkek alıp içerideki tek dişi sultanımızın yanına eş olarak bir erkek alabiliriz diye düşündüm. Hani maksat beklememek olsun. Ama sonuçta da o da bizim kendi yavrumuz. Hani anne babasını biliyoruz ve gayet güzel bir papağan. Bir yıl falan bekleyeceğiz. 7 aylıktan sonra kurlaşmaya başlıyorlar. İçerideki kuşumuz şu an 7-8 aylık ancak kuyruk kaldırmaya başladı gördüğünüz gibi. Yanında dişi bir kuşumuz var, yeşil çakıl. Ona kuyruk kaldırmaya başladı arkadaşlar. Onun da eş atmanın zamanı gelmiş yani. Ona da bir kafes ayarlamak lazım. Bir kafes de şuraya koyacağım. Üst kat full sultanlar olacak. Altta bir şunlar olur. Belki bunun erkeğine de eş atabilirim ama bilmiyorum, bakalım. Şunlara bakalım, buradakiler ne yapıyorlar. Evet arkadaşlar, ben diyorum ki bu morun eşini acaba değiştirsem mi? Hani yuvaya girmiyorlar, etmiyorlar. Moru da salmaya atmayı düşünüyorum açıkçası. Bir hafta 10 gün atayım salmaya, toparlansın, kendine gelsin. Yuvaya kafesi attığımız zaman direkt hani yuvayla falan ilgilenmeye başlasın. Bizi oyalamasın, bekletmesin diye.
Bunların yuvasına bakmadık ama şu an yumurta olacağını sanmıyorum. Yuvada yatma var. Güzel, gayet hani iyi gidiyor bunlarda da, bu takımımızda da. Hani görmüş olduğunuz gibi geçen de burayı tertemiz ettim. Aynı şekilde burayı da hem tüyünü bırakmış hem mısır granülünü atmış. Bir de yumurta atsa ne var ki diyecektim ki yumurtamız yok. Bu gelen ses sakaların sesi arkadaşlar. Saka yavrularımızın. Şu arkadaki ötüyor. Tabanda mısır granülünü kullandım çünkü hani pislik yapıyorlar. 4 tane kuş hani fazla. Hepsi birden yaparsa taban, bakın bu da yaptı şimdi tam dediğim anda. Hepsi birden yaparsa çok kirlenecek taban ve bunlar hani tüylerine falan yapışmasın. Ağızlarına falan hani değmesin, pislik hasta olmasınlar. Granül onu suyunu falan çekiyor biliyorsunuz. Hani granül kendine çeviriyor pisliği. Katılaştırıyor arkadaşlar. O yüzden granül kullandım bunlarda ve sağlık tohumu ve dediğim gibi dalları vereceğiz. Bunlardaki gelişme de bu şekilde. Yavaştan istiyorsanız videomuzu kapatalım. Yaşanan gelişmeler olursa sizlere tekrardan videolarda aktarırız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.